Evet, bak bakalım.
Çok iyi. Ben niye bakıyorum?
Yağ yok. Mekanik bir şeye ait olduğuna dair hiçbir metal izi yok. Burada gördüğün şey tam olarak bir kimyasal karışım ve bir amino asittir. Anlıyor musun beni? Kimyasal karışımı tek başıma çözemeyeceğim için örneği karını üniversite laboratuvarına gönderdim ama amino asitler hakkında bir şeyler... Evet, bir şeyler biliyorum.
Christine ne diyor?
Onunla daha konuşmadım. Sen sorsana.
Üniversite laboratuvarı.
Merhaba. Doğum günü bantın için teşekkür ederim. Bayıldım.
Bu gece eve geldikten sonra hediyeni daha çok seveceksin.
Peki, doktorun gönderdikleri hakkında ne buldun?
David, amino asit olduğunu ben de biliyorum. Bana kalırsa bunlar tam olarak düşündüğümüz gibi bakteriler değiller. Bunlarda protein bazında bazı değişiklikler görüyorum ve normalde bunlar görünmemeliydi.
Protein bazında bazı değişiklikler varmış.
Peki ya kimyasal yapısı nasıl?
Peki ya kimyasal yapısı?
Evet, bakıyorum. Birkaç karışım buldum ama fazla bir anlamı yok. Bana kalırsa daha ileri gitmeden önce gölden su örneği almamız gerekiyor.
Gölden su örneği alın diyor.
Lanet olsun.
Lanet olsun diyor.
Dinle beni. 20 dakika sonra ayrılıyorum. Doğum günün saat 6.30'da başlıyor. David, sakın gecikme ve aç gel.
Karnım aç olarak doğruca eve geleceğim.
<laughs> Hoşça kal.
Biliyor musun? Dikkat ettim de hata yapıyor olabilirim ama yine de düşündüm ki tabii bu bence çok alışılmamış bir şey. Son 7 gündür merkezden tam 3 kaybolma olayı meydana geldi.
Ama daha sonra Regent Park'ta ortaya çıktılar.
<laughs> Buradaki su ve elektrikler ve tabii kanalizasyon tüm şehri kaplıyor dostum.
Gölün çevresine bakayım.